T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Tabii maçtan önceki beklentimizi çok açık ve net bir şekilde ben ortaya koydum. Yani yapmamız gereken iş ligin kalan iki maçını, e, Ankaraspor ve Adanaspor maçını kazanarak devrenin son bölümünü dörtte dört yaparak kapatmaktı. Bugün bu maçın çok zor olacağını biliyorduk. Çünkü rakibimiz de alttan kurtulma mücadelesi yapıyor. Genç çocuklar e, canını dişine takmış mücadele ediyorlar ki zor oldu. E, ikinci yarıda tabii e, aslında ilk devre, ilk yarıda da golden sonra oyunu koparacak pozisyonlar vardı. Ama maalesef çok e, yine hatalar dolu. E, zaaflarımızdan bir tanesi de bu tabii işte mesela gelmiyor gelmiyor kaleye gel. Top bir geliyor, ilk gelen top gol oluyor. Bu sıkıntıyı yaşadık. İkinci yarı rakibi kendi yarı alanına hapsettik. İşte demin içeride de kontrol ettim. kırk beş dakikada kalemize gelen top yok. Pozisyonlarımız var. Ee, ön tarafta daha üretken olabilirdik. Oyunu daha erken e, lehimize çevirebilirdik. Ama sonuç itibariyle e, her ne şekilde olursa olsun kazanmamız gereken bir maçtı. Maçı kazandık. Allah'ımıza şükürler olsun. Şimdi tek odaklanacağımız iş önümüzdeki hafta Adanaspor maçını nasıl kazanırız? Ve inşallah Adanaspor maçını kazanıp devre arasına bu moralle girdikten sonra bizim de isteklerimiz olacak, söyleyeceklerimiz de olacak. Ben tabii bu çocuklara teşekkür ediyorum. Çünkü şöyle bir gerçekle yüz yüzeyiz. Biz sezon başından beri yabancı katkısını en az alan takımız. İşte bazılarında şanssızlık, bazıları sakatlık, bazıları formsuzluk yüzünden. E, artı pandemiden en fazla etkilenen takım biz olduk. E, arada kötü sonuçlardan sonra kaoslar yaşadık. Ama Allah'ımıza şükürler olsun ki bu çocuklar, ki bu takımın yüzde sekseni, yani bugün oynayan takımın da yüzde sekseni neredeyse geçtiğimiz sezon Samsunspor'u ikinci ligden birinci lige çıkarmak için kurulan takım. Biz bu çocuklarla Süper Lig'e çıkma mücadelesinde şu anda zirveye e, yapıştık. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah haftaya da işlerini yapacaklar e, ve devreyi e, yine üç puanla kapatacağız. Ondan sonrasına da bakacağız inşallah. Teşekkür ederim.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.